Özgür. ilk altı ayın üretim hızını yüzde yirmi arttırsak... ...kumaş ihtiyacını karşılayabilir miyiz? Hmm. Karşılarız. Güzel. O zaman yüzde yirmi beş yapalım. Yok o biz biraz zorlar. Zorlasın dostum. Benim de amacım bu zaten. Benim bu şirketi bir önce toparlamam lazım. Tamam, bir satış patlaması beklemiyorum. Ama ön siparişler her zamankinden daha iyi gelmiş. Bunu değerlendirmek lazım. Neyse, bunu böyle yapalım. Şu yurt dışı pazar verilerine bakalım mı? Ya Macit, Allah aşkına bir duralım ya. Vallahi çok yoruldum artık. Gözlerim rakamları görmüyor. Sen nasıl dayanıyorsun oğlum? Aşkla da değilim dostum. Hadi kahve içeceğiz. Özgür. Sen olmasaydın bu kadar çabuk toparlayamazdım. Teşekkür ederim dostum. Arzu oldu. Çok yorgunum şimdi gerçekten. Duygusal yapamayacağım. <laughs> Selam. Kolay gelsin. Kolay başına gelsin. Buyur. Çok mu çalıştırıyor seni? Ya yemin ederim deli bu adam. Ya yani tam bir işkolik. Ben senin yerinde olsam evlenmekten vazgeçerdim. Adam işten eve gelmez. Ee, Duygu şirkette çalıştığınızı söyledi. Ben de acıkmışsınızdır diye düşündüm. Çok güzel kokular geliyor oradan. Evet. Hadi bakalım beyler biraz ara verin. Size deniz mastürünü pizza getirdim. Macit bayılır. Seni sevdiğinden ince hamur. Teşekkür ederim. Neyse ki ben de seviyorum. Yoksa aç kalacakmışız. Günaydın. Günaydın. Günaydın canım. Bu sabah çok neşeli gözüküyorsun. Evet. Şirkette işler her geçen gün daha iyiye gidiyor. Krizi atlattık. Çok kısa sürede eskisinden daha iyi bir hale gelmiş olacağız. İşte benim oğlum. Sana güveniyorum Macit. Teşekkür ederim. O zaman ben gideyim. Şirkette işler beni bekler. Sen yine de kendini çok yorma. Bu süreçte pek de mümkün değil anneciğim, görüşürüz. Ne oldu İnce, neden bu kadar tedirginsin? Görmüyor musun Kerim? Macit hep işleri bir an önce yoluna koymaktan söz ediyor. Aklı hep işleri yoluna koyup nişanı bozmakta. Bu neşesi, bu mutluluğu hep o yüzden. Bu iş o kadar kolay değil. Biliyorum. Ama Macit bilmiyor. Günaydın. Neriman iyi ki geldin.